Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Ben hazırlandım. Kız kardeşimle buluşmaya gidiyorum. Biraz gezeceğiz. Birkaç mağaza bakacağız. Bir yerde oturur kahve içeriz. Acıkırsak yemek yeriz. Devamını çekerim size de. Görüşmek üzere. Hazırlandım arkadaşlar. Böyle giyindim. Rahat giyim. Seviyorum ben. Ben geldim arkadaşlar. Çok yoruldum. Çok yürüdüm çünkü. Ayaklarım çok ağrıdı. Gratis'e uğradım. Oradan aldıklarımı size göstereyim. Linens'e uğradım. 101'e uğradım. <laughs> BİM'e uğradım. Aldıklarımı size de göstereyim. Makyaj çantası aldım bir tane. 170 TL'ye düşmüş. Hoşuma gitti. Aldım. İki tane koltuk altı deodorantı. Bunu oğluma aldım. Bundan çok memnun oldum. Çok seviyor bunu. Bir tane Fairy aldım. Küçük olduğu için aldım. Hoşuma gitti. 60 TL'ye falan düşmüştü herhalde. Saç maskesi almışım iki tane. 3 tane almışım. 3 tane saç maskesi almışım. Bunlar 7 TL'ye düşmüştü. Bu da 27 TL'ydi. Ucuz geldi, aldım. Islak mendil almışım bir tane. Aslında ıslak mendile ihtiyacım yoktu da şuna kasa arkası 170 TL'ye düşüyordu. Bir tanesini daha alabilmem için 15 TL'yi tamamlamam lazımdı. Islak mendille tamamladım ben de. Sonra Linens'e uğradım. Linens'te şu plaj havluları 160 TL'ye düşmüş. Çok hoşuma gitti benim. Bayağı uzun. Şöyle. Ben de iki tane alayım dursun dedim. Lazım olur. Böyle iki tane aldım. Lazım olur dursun. 160 TL'ydi. Linens'ten arkadaşıma hediye aldım. Tabii ki bunu açıp size <laughs> gösteremem. Sonra 101'e uğradım. Şu çok hoşuma gitti. 100 TL'ydi arkadaşlar bu da. Böyle.
Böyle. Hoşuma gitti. Mutfakta kullanışlı olur. Biz eşimle kamplara gidiyoruz. Bu ara kamplara merak sardık. Orada da dedim kullanılabilir. Böyle küçücük bir şey oluyor. Sonra BİM'e uğradım. Yine <laughs> kampta kullanmak için. Böyle elektrikli ocak aldım. Böyle arkadaşlar. Ben de ilk defa sizinle açtım. Bu da böyle bir şey. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Melemenlik sos yapacağız. Aslında melemenlik sos yani domates çorbasında da kullanıyorum ben. Makarnada da kullanıyorum. Bazen yemeklerime de atıyorum. Çünkü sadece içine kırmızı biber koyup bir sıra domates, bir sıra kırmızı biber, bir saat pişirip robota vuracağız. Hadi beraber yapalım. Zaten aşamaları göstereceğim ben size. Arkadaşlar domatesleri güzel yıkadım. Biberleri yıkadım. Tenceremin altına ayçiçek yağı koydum. Domatesleri gelişi güzel doğrayacağım. Biberleri de aynı şekilde. Domatesleri yarısını tencerenin altına, ondan sonra kırmızı biberleri doğrayacağım. Geri kalan domatesi de en üstüne doğrayacağım. Doğradım arkadaşlar domatesleri. Öyle çok özenerek de doğramadım yani. Büyük büyük doğradım. Zaten bir saat pişecek. Piştiği zaman ezilecek. Ezildiği zaman robot mu? Bız bız mı? Blender mi işte? Bız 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 buna çekeceğiz kızlar. Bunun adını ben hep unutuyorum. İşte buna çekeceğiz böyle bız çekeceğiz. Kavanozlarımı da güzel yıkadım. Kaynarladım. Kapaklarımı da güzel yıkayıp kaynarladım kızlar. Güzel kuruladım. Pişsin, dolduralım. Pişti sosum. Şimdi bızbızlayalım. Pişmiş hali bu arkadaşlar. Biraz tuz. Ben göz kararı atıyorum. Çok atmıyorum ben çünkü çok tuz yemiyorum. Pişmiş hali bu. 7 kilo domates, 2 kilo da kırmızı biber var burada. Soslar pişti arkadaşlar. Böyle oluyor. Güzel oluyor. Biz seviyoruz. Tavsiye ederim.